Bahis gemisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün büyük gün. Dünya Kupası başlıyor. Bültendeki maç ne? Katar, Ekvador. Vay vay vay. Dünya Kupası değil, Şike Kupası, Para Kupası. Nedeni ne? Katar'da gerçekleşiyor. Neler dönecek, neler dönmeyecek? Bu videoda hepsinden bahsedeceğim. Maçın sonucu kaç kaç bitecek? Bu videoda yine bahsedeceğim. Dilerseniz geçelim videoya. Önce hemen bir Telegram grubumuzu göstereyim size. Bakın neler yapıyoruz. 17 Kasım. Bologna Valencia 3. çeyrek 38.5 üst canlıdan veriyorum. 1.82 oran. Portekiz Nijerya 10.5 alt korner 1.40 oran. İrlanda Norveç toplam 1.5 üst 1.40 oran. Bakın hepsi won. 6.5 üst korner 1.65 oran. Bakın hepsi won, tertemiz bakın. Hepsi nasıl geliyor. Görüyorsunuz. Buna 1.5 üst, bu da won. Devam. Hemen devam. Bakın demişim ki Lyon Ducher annesi maçı 18 Kasım'da. Ev gol atar. Oran 1.86. Neyiniz var neyiniz yok basın. Bu fırsat kaçmaz. Ve durum bu. Gördüğünüz gibi. Bakın burada aile ortamımız var. Ne kadar neler kazandırdığımı gösterip ardından hemen maça geçeceğim. Videoyu sabırla izleyin. Efsane kazançları görün. Grup ücretsiz. Demişim ki maç sonucu berabere oran 5 deneme bahsi. Çerezlik alın. Onun yanı sıra 3.5 üstü ortaya da oran 3. Bakın şimdi 5.90'dan giren var. 3.5 üstü almışlar vesaire vesaire. Ve 3.5 üst won. Herkesin won'unu görüyorsunuz burada. Mükemmel bir ortam. Ev 1.5 üst alın diyorum. 20 oran. Denemelik atın. Bakın geldi bile. Bakın. Adam gider ayak 20 oran aldı. Görüyorsunuz. Bakın. Devam ediyorum. Oranları aynı şey olarak görüyorsunuz. Hani şeyde. Buradan. Burada yine bahisleri vermişim. Demişim ki Lechia Gdansk, Gornik Zabrze, MS 1.5 üst oran 2 bol şans. MS 6.5 üst korner oran 1.70. İkisine de çok güveniyorum. Bakın. Arkadaş demiş ki başkan kar yağışı var, gelir mi gol? Ben de demişim ki kaptan gemiyi her yerde sürer. Ve bakın bom. İki oran tertemiz içeride. Kahin misin bir adam demiş arkadaş. Allah razı olsun. Estağfurullah.
Korner bastı Devon gördüğünüz gibi. <clears throat> Yani bakın 8.40 oran MS berabere biter demişim. Gördüğünüz gibi 8 oran da geldi. <laughs> İnanılmaz şeyler. Maç 3-3 bitti çünkü. Mükemmel bir ortam. Velez Mostar maçına MS 3.5 üst 2 orandan veriyorum. Güne yine Von'la başlıyoruz. Ya bu böyle devam ediyor. Şimdi geldik. Dünya Kupası, Şike Kupası mı dersiniz artık? Ne dersiniz bilmiyorum. Bakın. Bu maç için çok önemli iki seçeneğim var. Bir, maçın berabere biteceğini düşünüyorum. Katar kazanamaz. Normalde Dünya Kupası'nda ev sahiplerine bir boost verilir, bir yükseltme. Ama şike olayını sızdırdılar. Katar bu maçı kazanamaz. Tüm dünya sorgular ki Ekvador zaten kağıt üstünde inanılmaz kaliteli takım. Katar'a karşı yani Hincapié, Leverkusen'in stoperi, Estupiñán yine dünya ünlü bir sol bek. Valencia, Renato Ibarra, Plata, Caicedo, yani bunlar az buz oyuncular değil. Buraya baktığımızda zaten çöp bir kadroyla karşı karşıyayız. Yani normal şartlarda Ekvador'a 1.50, 1.40 falan açılması gerekiyor. 2 oran açılmış. Bu ne demek? Bastığının iki katını al demek. Bunu yedireceğini düşünmüyorum. Katar'ı da üzmezler. Ekvador'u da üzmezler. Hele ki son muhabbetlerden sonra. Skor vereceğim ben bir tane. Tabii ki bu benim kendi düşüncem. Siz istediğinizi oynamakta özgürsünüz. 0-0 niye bu kadar şey onu anlamadım ama golsüz bir başlangıç olmaz Dünya Kupası'na. 1-1 diye düşünüyorum. 10 oranı var. Kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Benim güvendiğim bir maç. Bunun yanında hemen karşılıklı gol var. 1.94 oran. Ama benim kendi düşüncem dediğim gibi maçın berabere biteceği yönünde. Maç sonucu tahmini veriyorum size direkt. Skor olarak düşüncem 1-1. Aynı zamanda gol bahsi vesaire isteyenler, hani ben taraf sevmiyorum, bana golle alt üst veya işte gol bahsi ver diyenler için de tercihim karşılıklı gol var. 1.95. Yani tabii ki ne daha banko 1.5 üst karşılıklı gol var. Belki 2-0 bitecek diyenler olacak. 1.35 oran var. Düşük oranlarla işim olmaz benim de. 1.94 karşılıklı gol var öneriyorum ama benim tercihim dediğim gibi maç sonucu X. Yani maç berabere biter.
Şurada bir maç var. Estrela Benfica. Şimdi bunun için benim tercihim bu kupa maçı. Benfica satsa şaşırmam bir kere. Yani Estrela 3 fark yemeze girebilirsiniz gözünüz kapalı. Onun yanı sıra alt üste bakalım. Alt biterse yine şaşırmam. Örnek veriyorum, Benfica 2-0 kazanabilir. 1-0 kazanabilir. 1-1 de bitebilir. Ama en bankosu Estrela 3 fark yemez. Özellikle yurt dışından oynayan arkadaşlar oranlar daha yüksek orada. Biraz hastayım, bu yüzden video çekemedim, kusura bakmayın. Salgın var bildiğiniz üzere. Maç içinde tercihim bu. İki maç var, fazlasına gerek yok zaten. Hazırlık maçlarına bulaşmayın. Hazırlık maçları iddaanın para toplama maçları, şike maçlarıdır. Bir daha söylüyorum, bu maç için benim tercihim direkt maç sonucu berabere. 2010 Dünya Kupası başlangıcı Güney Afrika. Güney Afrika o zaman hatta Şabalala'nın bir golü vardır, hatırlarsınız. Zannımca Meksika ile oynuyorlar. Meksika yine kağıt üstünde inanılmaz güçlü bir takım Güney Afrika'ya göre. Ekvador gibi işte. Ekvador'dan daha kaliteli bir takım tabii ki Meksika ama hani Katar, Güney Afrika gibi düşünün. Aynı tas aynı hamam. İlk golü Katar atıyor. Ardından Meksika atıyor ikinci yarıda sonlara doğru. Maç 1-1 bitiyor. İlk maç kimseyi üzmezler. Ki zaten bunların grubunda Hollanda var, bir ağır top diğerlerine oranla. Senegal vardı güçlü. Senegal'de Mane falan çıkarıldı kadrodan. Yani Ekvador Senegal'e diş geçirebilecek bir takım rahatlıkla. Ki yani bahsettiğim adamlardan Hincapié zaten her maç ilk 11 Leverkusen'de. Pervis Estupiñan'a bakıyorum. Villarreal kariyeri inanılmaz. Oradan Premier Lig takımı Brighton'da şu an as oynuyor. Caicedo yine Brighton'da. Yani Brighton inanılmaz bir takım bu arada, Premier Lig'in iyi takımlarından. Az çıkıyor yani her maça. Ha mesela bunu tanımıyorum. MLS'te oynuyormuş. Bu arkadaş Augsburg mesela. Carlos Gruezo Augsburg Bundesliga ekibi kaçıncı? İlk 5'te sanırım o da. Valencia zaten inanılmaz formda ki Dünya Kupası'nda da çok gol atan bir futbolcu Valencia. Bakın Ekvador 10 maçın 4'ünde gol atmış. 2018 Rusya 11 maçın 5 gol atmış. Yani takımın gol yükünü çeken isim diyebilirim Valencia için.
Renato Ibarra, bu da mesela çok seri, hızlı bir kanat. Milli takımda iyi işler yapıyor. Şey olarak göründüğüne bakmayın, böyle takımları falan kötü. Bir de Gonzalo Jimenez var. Bu da İspanya 2. Liginde oynayan bir oyuncu. Böyle detaylı analiz yapıp sizlere de göstermek istedim. Mesela Genk'in sağ beki. Kalecisi onların liginde. Yani güç farkını az çok anlamışsınızdır. Yani bir de buraya gelelim. Bakın Al Sadd. <laughs> Hani Al Garaffa. Al Sadd. Hani nasıl söyleyeyim ben size? Uluslararası bir oyuncusu yok takımın. Milli takımın. Hani o bu taşır falan gibisinden. Bu maçı berabere bitirirler. Çünkü bu Dünya Kupası para kupası. Hepinizin bildiği üzere. Katar'da yapılma sebebi olsun, şartlar ve koşullar olsun, taraftar kiralamak olsun. Maç sonucu beraberlik. Ya bu Dünya Kupası'nda şuna güvenmeyin. Almanya Honduras'la oynasa, Zimbabwe ile oynasa Almanya kazanır. Buna güvenmeyin. Anladınız mı? Para kupası bu. Dünya Kupası değil. Organize bu. Masada işler nasıl bitişi isteniyorsa gerçekte de o uygulanacak. Olay bundan ibaret. Paris Saint-Germain'le Malatya Spor'da oynasa, küçümsemek amaçlı söylemiyorum, farklı algılamayın. X takımı oynasın. Türkiye 5. liginden bir takım. Bu Dünya Kupası adı altında olsun. Paris Saint-Germain'i kazanır demeyin. Diyemezsiniz. Bu bundan ibaret. Detaylı tahminler gelecek yarın falan. Hatta şimdi sizin için de bir bültene bakayım. Kaba taslak bir şeyler söyle. Oo, ne güzel maçlar var. Senegal, Hollanda seyir zevki yine çok yüksek bir maç. Senegal de boş takım değil, karşılıklı gol var olur bu arada. Hatta yarının tahminlerini de vereyim ben bu videoda size. Biraz fazla uzattım ama sonuç olarak sizin için çekiyorum bunu yani. Senegal gol atar. Bakalım şurada kadroda kimler var? Açıklanmamış. İngiltere, İran. Tüm dünyanın İngiltere'ye bahis alacağı bir maç. İzleyin görün İran nasıl gol atıyor. İzleyin görün sadece İran'ın nasıl gol attığını. Serdar Azmun da sakatmış. Allah yer atar, çok dert değil. Allah yar İranlı mıydı, Suriyeli miydi? Onu da tam hatırlayamadım şu an ama. İran golü. Hatta bakalım, sizin için bakacağım. Şurada.
Taremi var. Allah yere gerek bile yok. Mehdi Taremi var. Taremi gol atar. Ya da şu Jan Kabaş gol atar. İzleyin görün. Niye? Niye bunu dedim? Tüm dünya İngiltere'ye bastı abi. 1.20 açmış gel diyor gel. Gel gel, yurt dışında bunun oranı 1.50. Ya bu demek oluyor ki bastığının yarısını kazan. Ciddi bir meblağ. Ya İngiltere yenemese şaşırmam. Bakalım şu gruba. Evet, yenemese hiç şaşırmam. ABD'ye Galler'e vurur geçer yani. Ama İran gol atar. Korkun böyle maçlardan. Gözün kapalı dep gol atara gir. Amerika Galler. Ya bu maç için şimdi benden çok tercih isteyeceksiniz. Gol yine yüksek göstermiş. Aslında tam KG'lik bir maç. Kornere yönelin. 8.5'tan alın. Keyfinize bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Grubumuzda paylaşımlara devam ediyoruz. Açıklama kısmına bırakacağım. Katılabilirsiniz. Videoya like atıp abone olup yorum da yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bahis Gemisi farkın tek adresi.